Şimdi dip soslu çıtır patates yapacağız. Bir de pancarlı humus yapacağız. Yani antioksidan, bu da efendim bildiğiniz cips yani. Alın sosunuzu yanına, açın sinemanızı, ben öyle yapacağım. Bir ay hocam kafa izni.
Mis.
Allah nasip ederse, çünkü hak ettik. Bakmayın öyle dediğime, her gün Instagram'dan video çekip paylaşacağım, merak etmeyin.
Ben şimdi patatesi yedim ya, buralar bana.
Ben onu yapacağım. 8-10 adet bebek patates. Ama biz fazla yaptık burada, herkes sebeplensin.
Tabii canım, fırın tepsimizi dolduralım dedik.
2 yemek kaşığı süzme yoğurt, 1 diş sarımsak, pul biber, kimyon, köri, tuz, karabiber, susam, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tutam tuz. Şimdi patatesin üzerine sadece yağ sürüp vereceğiz.
Buyurun efendim. Evet.
Biraz da tuz serpeceğiz Serpil Hanımcığım, tuz da alayım.
Hı hı. Buyurun efendim, tuzunuz da hazır.
Patatesin yumuşaklığını göstermek istiyorum da bir kürdanım var mı?
<laughs>
İzleyeceğim. Eskiden biz Beşiktaş oynardık. Caminin arkasında, hah Vural abim buldu, kurban olsunlar.
Hah.
Serpil gerek yok, sen gülücük attın. Vural abim hemen verdi. Şimdi biz eskiden cami vardı, Kur'an kursu yazın annem gönderirdi. Orada da böyle incirler vardı, tam yeni olmaya başlıyordu.
Aa,
Şöyle ufaklarını seçeyim.
bak orada var.
Çok iyi oynardım ben, biliyor musun?
Onu sütü yakmıyor mu elini?
Şöyle 5 tane. Yaksa da oynuyorduk, ne yapacaksın? Başka şey mi var? Şimdi bunu böyle atıyordum, bunu alıyorduk. Bunu atıyordum, bunu alıyorduk. Bak.
Çok oynayınca da şuralar acıyordu. Şöyle vuruyorduk.
Şöyle. Şimdi bunu ikili ikili almak lazım.
Ha. Üçünü sıkıştırabilecek misin?
Alıyorduk. Ha?
Ha.
Sonra böyle. Bak işte eskiler bunlardan keyif alıyordu bak.
Ha.
Böyle alıyordum. Şimdi bunlar büyük.
Ha.
Nasıl alacağım? Dur, dur sen.
İki elinle.
Aldım. Şimdi dörtler. Tamam mı?
Aa ama olmaz. Mızıkçılık yapıyorsun. Çok nazik atıyorsun.
Serpil alan yok.
Var var. Al işte.
Bir git. Şimdi bak.
Yakın atıyor ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Yakaladım.
<laughs> Beşler.
Ya. Beşler böyleydi.
Ha.
Şimdi attık.
At.
Tamam mı?
<laughs>
Dur. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, alkış artık.
Hepsini yaptı vallahi düşürmeden. Ama biraz şey de yaptı.
Alkış hadi. Yaptım ama hepsini.
Ama biraz torpilli yaptı.
Torpilli deme Allah. Bir tanesini düşürmedim ya.
Nermin dörtlerde onu böyle atman lazım.
Ha ben çok iyi oynardım. Kur'an hocası kızardı. Ah dedi derdi, şu kafanı dedi Kur'an okurken kullansan derdi böyle.
Bir de böyle yapıyorlar değil mi?
Çok kötü davranıyorlardı. Ama şimdiki hocalarımız öyle değil Allah'a şükür.
Bu şişkoları yap istersen önce. At.
Tamam, Beşiktaş'ı da oynadım ya, motive oldum. Çocukluğuma gittim aşkım.
Ay ay.
Şimdi ne yapıyorsunuz demeyin. Bakın. Hah, Vural abim vermişti. Şunu göstereyim. Şöyle. Kürdan girdiğinde bu şekilde yumuşaklık istiyorum. Tamam mı? Muhteşem. Bakın çok seveceksiniz. Kabuklarını soymayın. Bebek patatesinin kabuklarını soymanıza gerek yok. Bilginiz olsun. Şöyle ezeceksiniz.
Bak bunları yap, daha kolay alırız.
Oo, çok güzel ama kıtır kıtır.
Ben bunu bazen üşenip avucumun tabanıyla da yapıyorum.
Yok, ben üşenmiyorum Serpil. Böyle güzel. Bardağın tersiyle.
Aşkım biraz sıkıştır.
Birazdan hazırlayacağımız o dip sosla.
Sana şey de vereyim, zeytinyağı da vereyim. Bu et yemeklerin yanında da çok süper bir şey oluyor.
Kesinlikle denemelisiniz. Ben dün gördüm.
Nefis.
Dedim ki hemen bunu atayım dedim. Serpil ev taşıyor. Nazlanıyor, tarif bakamadı.
Ay vallahi Nermin.
Rabia abla ne olur gönderir misin? Serpil ablayı aradım, ulaşamadım.
Kına gecesinde hem göbek atıyor hem tarif istiyor da var ya o ponçik.
Göbek mi atıyordu?
Aha, kaçar mı onda? Tabii. 40 kapı yapmış dün.
Ha, lahmacunda.
Nermin dün 40 kapı yapmış. Hem lahmacuncu hem kına.
E olsun, geçsin geçsin, ne yapsın? Ne yapsın, geçsin.
Uuu, benim ponçik.
Geçsin, o da lazım. Serpil ablası.
Evet, o da doğru söylüyorsun.
O da lazım. Hep mi çalışacak?
He, iyi dedim be. Yeter.
Evet. Çalıştık da ne oldu Serpil? Kim dedi ki çalışıyor? Allah razı olsun. Kim dedi?
Bak şimdi bak. Neyse hadi sustum, ağzımı tuttum, buruşturdum, işime bakıyorum.
Allah Allah.
Ben diyorum Allah bir kere razı olsun.
Benden mi?
Tabii senden.
Allah senden de razı olsun.
Yüksel'den, senden, Kanal 7 yapımcılarından, müdürlerimizden, herkesten Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Elhamdülillah.
Daha ne diyeyim?
Amin inşallah.
Allah bin kere razı olsun. İşimiz var, gücümüz var çok şükür.
Tabii.
Ha yani laps diye öyle. Aa, ezdi. Laps diye ezdi hemen bak. Hop mis mis.
Bir fırça verir misin Serpil?
Fırçalayacak mısın onları?
Tabii.
Hı hı.
Tabii. Şimdi şöyle yakın çekelim. Bunun çıtırlığını verecek böyle yağ olacak. Yumurta sarısı sürer gibi böyle hepsinin üstüne bir miktar zeytinyağı gezdiriyoruz. Serpil'in dediği gibi et yemeklerinin yanına, tavuk yemeklerinin yanına aperatif olarak kullanabilirsiniz. Hani böyle ne yaptınız, patatesimi perişan ettiniz falan demeyin. Birazdan o görüntüyle ne demek istediğimi gayet iyi anlatmış olacağım. O yüzden önden konuşmasını sevmiyorum. <laughs> Birazdanı beklemek istiyorum. Olur da yanar, olur da gösteremem. O yüzden az sonra, arkası az sonra. Böyle merak uyandıran haberler gibi oldu ama yapacak bir şey yok hocam. Kürdanı şöyle koyalım. Serpil'den istemeyeyim.
Ney canım?
Kürdan kenara koydum. Hah, bunu niye elime aldım gidiyorum. Şimdi bunun üstüne tuz. Şöyle. Hepsinin çok hafif.
Bugün bu tarifi deneyenler bak gör sana yazacaklar Nermin.
Kesinlikle ya bu tarif.
Gerçekten laf olsun diye söylemem ama nefis nefis bir şey.
Yani çocukların çok sevebileceği, büyüklerin de çok sevebileceği bir tarif. Pul biber de alayım Serpil.
Aşkım burada karıştırma.
Onu sosunda yapacağım.
Ha, okey tamam.
Bunu sadece patatesini atacağım. Onu sosuna yapacağım.
Tamam.
Sosunda böyle renkli kırmızı bir sos olsun.
Susamları finalde mi yaparız?
Evet evet, hepsini aynen üstüne sos koyacağım.
Yanmasınlar, doğru söylüyorsun.
Şöyle.
Nermin'in dediği gibi etten öte bir şey bu, ben sana söyleyeyim.
Kuzudan yukarı.
Ha öyleydi değil mi?
Onu söz öyle. Kuzudan yukarı der. Hı. Hı. Seviyoruz. Yani işimizi en güzelini, en zirvesinde yapmayı seviyoruz hocam.
Bunun ayarını ben yükselteyim.
Herkes işini çok sever. Biz de sizi seviyoruz. Sonra işimizi seviyoruz.
220 yaptım derecesini onun Nermin.
Allah'ım patates işte. Yani hiçbir şey olmasın, patates olsun, doyarsınız efendim. Hem ekmek niyetine hem de yemek niyetine. Hemen dönüyorum.
220 yaptım Nermin. Çünkü o zaten pişmiş.
Evet, 220 ızgaraya yakın.
Sadece kızarsın istiyoruz.
Çünkü bunu kızartmak istiyorum. O yüzden fırının üst rafına koyuyorum.
Aynen.
Kıymetlilerim, canlarım. Tamam. Ellerimi yıkıyorum.
Yapacağız. Önce bu sosumuzu hazırlayayım. O zamana kadar şarkımızdı.
Evet, sosumuzu hazırlayayım. Şarkı gel ayarlasınlar. Çünkü bayağı ses olacak.
Sarımsağımı rendeledim.
Şimdi sarımsak rendelendi.
Hı hı.
Burada güzel bir sos yapacağız.
Süzme yoğurdumuz.
Süzme yoğurdumuzu sarımsağımızın içerisine alıyoruz.
Ver aşkım.
Şöyle bir çırpıyoruz. Sulanmasını istemiyoruz. Sos olarak hazırlayacağımız için.
Biraz bandıracağız.
Şunun içerisine kimyon, karabiber, tuz, pul biber,
Bandır bandır ye. Köri.
köriyi koyduk, karıştırdık. Serpil, bir kaşık daha yoğurt alabilir miyim senden?
Dur.
Bir kaşık daha.
Şunu alayım da ona getireyim. Onu buraya getiremem.
Ben bunun içine mi koysam sosu?
Yok, şuna vereceğim.
Oh, küçük Serpil'im.
Daha küçüğünü veririm. Dur dur, hiç kirletmesen geliyorum ben.
Bir kaşık daha yoğurt alayım.
Tamam vereceğim ama şey burada
Senin elin böyle
az mı geldi?
titremezdi aslında tarif koyarken. Bakın baharatlarla.
Geldi geldi.
Oo. Körinin o yoğun kokusu.
Gel.
Hı, süpersin. Onu da ver aşkım.
Ona şimdi bir damlacık da zeytinyağı damlatırız. Sana ben bir tane şey vereyim. Bak bunu seveceksin.
Tamam. Çok sevdim, bayıldım, hayran kaldım.
Nedir öyle dedim benim kabıma?
Annem diyor, bu çok güzel. Bu harika, muhteşem. Bununla yapalım. Bayıldım, hayran kaldım, muhteşem.
Abi.
Yalnız Serpil gerdik ya o gün. Urfa'ya gidemedik ya, havaalanında uçağımız şey oldu.
Hı hı.
Bir girdim içeriye, anam hazırlanıyor. Kız dur dedim, mübarek yüzünü göreceğim.
Ha.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ya dedim nereye gidiyorsun?
Onda bir kocası var.
Ya kocası var da insan görmeden çocuğunu.
Gördü. Sağ salim evladı evine gelmiş, tamam.
Şimdi kızacak bana. Tamam, çok çok teşekkür ederim her şey için. Diyorum ki benim sana teşekkür etmem lazım. Sen bana ütümü yapmış, evi toplamış, çocuklarıma bakmış 3 gün.
Kurban olsun kız. Ağzı dualı kadın. Vallahi bak.
Yapıyor. Ben gidiyorum. Tamam gideyim anca. Çok özledim, yürüyüş yapacağım. Sen gelme, ben gidiyorum.
Ay kurban olsun kadın be. Bak.
Bir ay hep sizdeyim.
Allah başından eksik etmesin.
Bir ay hep sizdeyim. Babam, anam, manam takılacak.
Takıl tadını çıkar.
Öyle.
Nermin sana bir şey söyleyeyim mi? Ne kaçırdığını bilsen ölürdün var ya.
Söyle.
Bu sosa söyleyebilirsin.
Bizim bu soslarımız çok gerçekten sevildi Serpil.
Köri var ya.
Ben buraya koymak istemiyorum. Aklıma şu an sunum geldi Serpil.
Ha bak şimdi buyur ha. Ne oldu?
Tamam yaptın, ne oldu? Ne oldu şimdi? Öyle bir keşfette video vardı.
Ha ne oldu?
Tamam yaptın yani, tamam oldu. Ne oldu şimdi yani, ne oldu? Geldim gördüm tamam koydun. Serpil bir tane yemek kaşığı da alabilir miyim? Kızacaksın biliyorum ama.
Yok hayır kızmayacağım da.
Hı. Tamam yaptın şimdi, ne oldu yani? Ne oldu? Ne keyif aldın şu an?
Benimkisi daha güzel olacaktı şeyim.
Yok aşkım. Onu herkes yapıyor.
Fikrim. Ya bununla işin var mı?
Sıyırmam mı? Ha sen sıyır. Sen sıyırıyorsan.
Buralı abi bak şimdi Nermin'e şey yazacaklar. Nermin Hanım o yanınızdaki kadın her şeyi yiyor. Ekranda çok çirkin duruyor. Ayol evde yemiyor musunuz? Yani yemiyor musunuz? Yiyoruz, hepimiz yiyoruz.
Ziyan mı etsin şimdi?
Ha ama abi bir görsen Kur'an çarpsın çok güzel olmuş.
Ha, bak çirkin değilsin.
Ha teşekkür ederim abi.
Vural abim ya.
Hemen yazıyorlar. O yanınızdaki bayan var ya, yalnız benim de bir adım yok.
Nermin Hanım'ın yanındaki kadın.
Ha Nermin Hanım'ın yanındaki kadın.
Serpil Hanım.
Yok hanım demiyorlar. Kızınca hanım demiyorlar.
Niye diyor bana diyor arkadaki şahıs deyince gülüyor diyor Yüksel.
Yok ben bana söylene de çok takmıyorum. Yapacak bir şey yok. Bir kere o klavyenin karşısından yazıyor.
Bana da yazıyorlar aşkım, herkese yazıyorlar.
Gel karşıma konuş kardeş.
İnsan maalesef uzanamadığı ciğere mundar dermiş.
Sanırsın ki evde de şey abi hep böyle çatal bıçakla yiyorlar. Hepimiz yapıyoruz işte, yapmıyor muyuz?
Ya parmağın evde geldi kenara.
Ha.
Temizlemeyeceksin mi?
Kur'an çarpsın yapıyorlar bak ben sana söyleyeyim.
Temizlemeyeceğim şimdi.
Hı.
Bak ben yapıyorum diye itiraflar geldi rejiden kulağıma.
Ben de yapıyorum.
E şimdi neden bize çok görüyorsunuz bazı şeyleri?
Dibinde kalmış bunu atmam hop diye sıyırıveririm falan yani. E ben de insanım be. Yapmacık mı olayım burada yani? Değil mi Nermin?
Olsun. Canları sağ olsun, onlar benim ballarım, bir tanelerim.
Olsun hepsi canı sağ olsun.
Olsun, olsun.
Arada bir onlardan var ama olsun. Önemli.
İyi ki, iyi ki varlar. Onlar eleştirecek, biz de saygı duyacağız. Yapacak bir şey yok.
E ya saygı duyduk. Ne yaptı ki Nermin?
Tamam oldu, saygı duydum. Şimdi ne oldu?
Aman.
Evet.
Arkadaki kadın yiyor.
Maydanozu alıyoruz. Şöyle düğüm yapıp. Serpil rondoyu hazırla.
Ha gürültüye hazırız diyorsun.
Hı hı.
Her zaman sevgili sunucum geldim.
Canımsın.
Aldım gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Tamam gidiyorum. Oldu. Bay bay.
Her şey için teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Helal hoş olsun. Kimde ne hakkım varsa bana kötülük yapanlara bile helal edip. Bugün hakikaten helallik böyle veresim geldi. Böyle birazcık iç çekerek vereceğim ama gerçekten kim ne ettiyse Allah'ından bulsun. Ben herkese hakkımı helal ediyorum.
Of.
O burada yani bu ömür boyu kalacak bir video sonuçta YouTube'da, Google'da. Ben hakkımı helal ediyorum ama Allah gerçekten kimsenin hakkını da kimseye bırakmaz. Bu kadarını da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü çok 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 hazmedemediğimiz şeyler var.
Ay.
Bakmayın dediğim gibi her gün görüyorsunuz ediyorsunuz ama hiç kimsenin hayatı dışarıdan gözüktüğü gibi güllük gülistanlık maalesef değil.
Bugün neyse onu söyleyesim geldi, Allah hayırlısını versin.
Allah söyledi demek ki.
Tabii çünkü bir şey söyleyeyim mi? Şey varmış. Hakkını helal etmeyen de eden de giremiyor bu sefer.
Ha?
Yani helal etmeyen, kabul almayan da giremiyor yani. Orada bekleyecek kapıda.
Allah vermesin diyeyim şimdi ben beni helal etmedim.
Niye Ha giremiyor.
O bekleyecek mi beni?
Sen de bekleyeceksin işte. Helal edene kadar giremiyormuşuz cennete. O yüzden helal edelim.
E beni kırdığı kalacak mı? Yanına kâr mı kalacak?
Yok, Allah onun şeyini sorar, sen merak etme.
Benim öfkem içimde mi kalsın?
Orada kalmıyor öfke möfke. Cennete gitmek istiyorsun ya.
Ha?
Mis gibi kokuyor falan.
Ha? Diyorsun ki et gitsin.
Cennet oradan. Tabii tabii ben eder giderim, yok ama. Kimseyle uğraşamam.
Aa neyse tamam o zaman.
Bir de onun yüzünden cennet kapısında mı bekleyeyim?
Ay bir de onu görmek istemem bir daha. Yani etmiyorsam abi niye göreyim ki? Allah göstermesin. Ne gerek var öyle şeye? Bana uzak olsun. Belli ki ben onu sevmemişim, etmemişim.
Şimdi bunların yanına patatesleri gelecek.
Gürültü yapacağız şimdi.
Şimdi gürültümüz. Ama önce malzeme listesini sayacağım.
Bunu ayırıyorum böyle.
Fırından alıyorum. Gel bakalım. Aman ya Rabbim. Gel bakalım.
Hoba.
Mutfakta lezzetin sırrı. Alayım Serpil spatula. Elimle yaparım ama yanarım diye korkuyorum.
Yok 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 gel.
Yananı da görür Allah.
Sana yaklaştırayım şöyle.
Şöyle. Şöyle. Bak sunumum güzel oldu Serpil.
E kötü oldu demedim zaten.
Tabii bunlar nar gibi kızaracak. Bir tık daha.
Daha da vakit olsun, evet.
Bir tık daha böyle nar gibi kızartın fırında. Bak nasıl güzel oldu sunum, gördün mü? <laughs> Hey hey Serpil Kök. Nermin bu işi biliyor.
Oba.
Yo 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 yo. Böyle yenir. Bu işi seviyoruz.
Şunu tadacağım ama.
Aşkla yapıyoruz. Serpil elim yandı sen tadacaksın diye bir tur daha.
Yok hayır ben onu yapmadım. Sana tabak çeviriyordum.
<laughs> Yalnız şu huylarıma da bayılıyorum mutfakta. Yaktın beni, kurban oldum.
Allah yakmasın Nermin.
Amin yakmaz. İyi insanlar yanmaz.
Kurban olduğum yakmasın.
Kötü olanlar yanacak.
Bir kere ben seni çok seviyorum. Seni yakmaya kıyar mıyım ben? Şuraya koysana.
Kötü olanlar yanacak Serpil.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.